Selamünaleyküm Fahri abi.
Aleykümselam hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın, teşekkürler.
Macaristan'da araban yanmış.
Öyle oldu yani, bunu yaşadık.
Allah bundan büyüğünü vermesin.
Sağ ol, teşekkür ederim her şey için.
Gelen mala gelsin.
Bize bir şey, biz sıhhatimizde bir problem yok.
Ha, ne diyorsun bu başına gelen olay hakkında?
Vallahi ben şey olarak daha haremin çok olduğunu düşünüyorum kendimce.
Harem var mıydı malında?
Vardı, vardı. Gene vardı yani. Bunlar <laughs> vardı, sen yok diyorsun ya hocam.
Öyle mi?
Ben bildiğim kadar gene var, bunda da var. Olmasa bu başımıza gelmezdi diyorum ben.
Harem var diyorsun ha.
Vardı harem harem.
Ama hayırsever olduğun söylen.
Çok hayır severim de çok da harem olduğunu da bilirim. Çünkü ben kendimi bilinçli insan olduğum için haremin halemin nerede ne yaptığımı da bilen kişiyim.
Ha.
Yani boşuna bir şey söylemem. Şimdi bilen bilmeyen bu normal bir kaza bile, bu normal kaza değil. Bu benim yaptıklarımın ceremesini çekiyorum ben.
Ha. Cehennemde yanmadan
Burada yanayım dedim, o da yanmadım. Sırtım yandı, kaçtım.
<laughs> Cenab-ı Allah bir uyardı diyorum.
Uyardı. Bir uyarı mektubu bunları. Bundan beni 5 uyardı. Hala gene aynı harem işiyle uğraşıyorum. 7 de olsa uğraşıyorum. Devam yani. Durma yok.
Ha.
Allah bizi günah şeyimizi azaltsın.
Günahımızı azaltsın.
Evet tabii.
Ya yine de biz komşu olarak sen kendini biliyorsun ama biz geçmiş olsun diyor. Allah bundan büyüğünü vermesin.
Cümlemiz inşallah. Bir sıkıntı yok.
Gelen mala gelsin.
Ha?
Sen onu daha çok kazanın ben.
Ben çok kazanırım. Bunu varınca 6 ay içinde geri kazanırım. 6500-7 bin lira bir zarar var. Demek ki bu öbürlerden ders almamışsın. Ortaya bu çıktı.
Oldu, tekrardan geçmiş olsun bari.
Sana teşekkür ederim. İşin rast gelsin hocam.
Sağ ol Allah.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.